Her ne kadar kan fazlalığı halk arasında iyi bir şeymiş gibi lanse edilse de aslında kan fazlalığı da kansızlık kadar önemlidir ve irdelenmesi gerekir. Kan fazlalığı diyebilmek için kan sayımında iki ana parametreye bakmak lazım. Bunlardan biri hemoglobin, diğeri de hematokrittir. Hemoglobin kan sayımında H G B diye kısaltılır. Kadınlarda on iki ile on altı gram bölü desilitre, erkeklerde on üç ile on altı buçuk gram bölü desilitre arası normaldir. Kadınlarda on altı gramın üzeri, erkeklerde on altı buçuk gram bölü desilitrenin üzeri kan fazlalığıdır. İkinci parametre hematokrittir. Hematokrit normal vücuttaki kandaki toplam alyuvar hacminin toplam kan hacmine oranıdır. Erkeklerde elli ve üzeri, kadınlarda ise kırk dokuz ve üzeri hematokrit yüksekliği yani kan fazlalığıdır. Kan fazlalığına tıbbi olarak polisitemi denir ve mutlaka nedeninin belirlenmesi gerekir.